Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün öyle bir dünyada yaşıyoruz ki limonata yapay tatlandırıcılarla, mobilya cilası ise limondan yapılıyor. Orijinal malzemelerle yapan tüm pastane ve kafelere selam olsun. Limonata tarifim için beş tane limon, iki tane portakalı soğuk su doldurduğum leğenin içerisine alıp karbonatla temizliğini el cihazımla ovuşturarak yapıyorum. Her birini üşenmeden güzel güzel ovuşturalım. Gayet kolay oluyor. Akan suyun altında güzelce temizledim. Geri geldim. iki portakal ve iki tane limonun kabuğunu rendeleyeceğim. Aroması ve rengini vermesi için. Şöyle küçük bir rendem var. Beyazına, beyazını lütfen rendelemeyelim. Üzerindeki renkli kısmı rendeleyip işte böyle hazır hale getirdim. Şimdi bir su bardağı toz şeker ekleyerek kabukların üzerine yine el cihazımla ovuşturarak şöyle iyicene şekeri kabuklara yedirip acılığını alıyorum, lezzetini, aromasını artırıyorum. Ortaya muhteşem bir sonuç çıkıyor. Pastanelerde böyle yaparlar, hakkını veren pastanelerde. Bir buçuk litre belediye suyu ekliyorum. Bu ölçüye birebir sunum ve lezzet veriyor. Güzelce karıştırarak ta ki şeker çözününceye kadar bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi sularını eklemeye geçelim. Ortadan ikiye keserek suyunu sıkmaya hazır hale getiriyorum portakalları ve limonlarımı. Bakalım ne kadar suyu çıkacak. Yani suyu ne kadar çoksa miktarımız o kadar fazla olacak. Ama lütfen su miktarında bir değişiklik yapmayalım. Şimdi bir bakacağım. Bu kadar çıktı suyu. Getir standart bardağımızı. iki yüz mililitrelik bardak bu. Bu birinci su bardağı. Bu da dolu dolu neredeyse taşıyor. İkinci su bardağı eklenmiş oldu. Tamam, rengi de lezzeti de gayet güzel sonuç verecek. Bir tur karıştırdıktan sonra içindeki posası çıksın diye ince bir süzgeçten geçiriyorum. Gördüğünüz üzere bir dünya posa çıkıyor. Buzdolabında soğuttuktan sonra servise hazır hale gelecek artık. Ben size hemen ve tadını kendim merak ettiğim için buzlukta bardaklarımı bir süre soğuttuktan sonra onlarda sunuyorum. Hakikaten çok lezzetli oldu. Umarım siz de beğenirsiniz.